Sevgili arkadaşlar, L C devrelere ilgili sorularımız var. Çözelim onu. Hemen bir tane devremiz var. Bu devreyle ilgili soruyu çizin. Ben de okuyayım, isterseniz yazabilirsiniz. Soru şöyle. Yandaki şekilde bataryanın E M K'sı elli volt, R direnci iki yüz elli ohm ve kondansatörün sığası ise sıfır nokta beş mikrofarattır. S anahtarı uzun süre kapalı konumda tutulup kondansatörün uçları arasında sıfır potansiyel fark ölçülüyor. Şimdi uzun süre kapalı tutmak demek, şimdi eğer siz e, S anahtarını kapalı konumuna getirirseniz değerli arkadaşlar, şöyle diyelim ki A ve B olsun. B konumunda uzun süre tutarsanız kondansatörde yük varsa bile bu yük boşalacaktır. Bu devre şöyle tamamlanacak. Dolayısıyla kondansatör, kondansatör eğer varsa bir miktar yük, gerek bir miktar L gerek de bir miktar R üzerinden boşanıp tüm yükü sıfırlanacak. Dolayısıyla kondansatör T eşittir sıfır anında uzun süre beklettikten sonra tamamen boş. Değil mi? Evet. S anahtarı açıldıktan sonra kondansatörün uçları arasındaki potansiyel fark yüz elli voltluk bir maksimum değere ulaşıyor. İndüktansın değerini hesaplayınız. Şimdi bakın arkadaşlar. <clears throat> S anahtarı açıldıktan sonra kondansatörün uçları arasındaki potansiyel fark kaç oluyormuş? yüz elli volt olarak ölçülüyormuş. Şimdi S anahtarını açmak demek, S anahtarı açıldıktan sonra, özür dilerim. S anahtarı uzun süre kapalı tutuluyor. Kondansatör uçlar arasında sıfır potansiyel fark, yani hiç yük yok. S anahtarı açıldıktan sonra artık burayı devre dışı bıraktınız. O anda bakın, o anda devreden akan akım maksimumdur arkadaşlar ve tüm enerji bobine depolanmıştır. Bizim devredeki L C analizin tam tersi. T eşittir sıfır anda kondansatör full dolu demiştik. Hayır. Burada T eşittir sıfır anda kondansatör tamamen boş. Tüm enerji bobinde. Ondan sonra kondansatör dolacak, sonra tekrar boşalacak, dolacak, boşalacak. Yani anahtarı siz açtıktan sonra bu burası devre dışı, artık devremiz L C devresi. Dolayısıyla anahtar uzun süre kapalı olduğunda devreden akan akım maksimum akımdır. O da epsilon bölü R'dir. Ve biz maksimum akımın L C devresi için omega çarpı Q max olduğunu biliyoruz. Tamam. Maksimum akım ise epsilon bölü R.
Omega dediğimiz şey bir bölü karekök içerisinde L çarpı C, devrenin titreşim frekansı. Q max ise C çarpı delta V max olacak. İşte bakın burada her şey biliniyor, bir tek L bilinmiyor. L'yi yalnız bırakacağız. Öncelikle öncelikle bu karekökü ifadesiyle beraber yukarı alalım. Şöyle karekök içerisinde L çarpı C eşittir R çarpı C çarpı delta V max bölü epsilon olacak. Sonra her iki tarafın karekökünü alınca burası L çarpı C olacak. Burası R kare çarpı C kare çarpı delta V max kare bölü epsilon olur. Dolayısıyla L'lerden bir, C'lerden bir tanesini de sadeleştirirseniz en nihayetinde L eşittir R kare çarpı C çarpı kondansatörün uçlardaki potansiyel, maksimum potansiyel farkın karesi bölü epsilon olacak. Sonra değerlerini yerine yazın arkadaşlar. iki yüz elli ohm'un karesi çarpı sığa sıfır nokta beş mikrofarad çarpı on üzeri eksi altı farad çarpı uçlardaki potansiyel fark yüz elli voltmuş, yüz elli voltun karesi bölü epsilon elli volt. Eğer bu işlemi gerçekleştirirseniz bulmanız gereken değer sıfır nokta iki yüz seksen bir Henry ya da iki yüz seksen bir milihenry şeklinde bir ifade bulabilirsiniz. Evet, bu soru böyle. Şimdi bir soru daha hemen çözeyim size. Arkadaşlar bu sorumuzda ise şunu söylemiş. Kondansatör sığasının sekiz mikrofarad olduğu bir L C devresi yüz yirmi hertzlik bir salınım frekansına sahipse bu devrenin indüktansını bulunuz. Yine kolay bir direkt uygulama sorusu. Ne demiş? Bir L C devresi varmış. Bu L C devresinde kondansatörün sığası sekiz mikrofarad diyor arkadaşlar. Ee, bu devrenin frekansı ise yüz yirmi hertz kadarmış. Bana devrenin indüktansını soruyor. İndüktörün indüktansını soruyor. Siz şu işlemi yapacaksınız. Omega eşittir bir bölü, e, daha doğrusu F eşittir bir bölü iki pi karekök içerisinde bir bölü L C yapacaksınız. L'yi bulmak istiyorsunuz.
Dolayısıyla dolayısıyla um, F'yi vermiş, C'yi vermiş. Bir tek yapmanız gereken L'yi bulmaksa eğer, o zaman arkadaşlar karekök içerisinde L çarpı C eşittir. F'yi de buraya alırsak bir bölü iki pi çarpı F olacak. Sonra karesini alırsak her iki tarafın L eşittir bir bölü C bir bölü dört pi kare çarpı F kare olacak. Evet. Dolayısıyla bir bölü C sekiz mikrofarad sekiz çarpı on üzeri eksi altı farad çarpı bir bölü dört çarpı bildiğimiz pi sayısının karesi çarpı yüz yirminin karesi. Buradan L'nin bu işlemi yaparsanız iki yüz on dokuz milihenry olarak verildiğini fark etmeniz gerekiyor. Başka bir devre. Bir L C devresi yirmi milihenry'lik bir indüktör ve sıfır nokta beş mikrofaradlık bir e, kondansatörden oluşmaktadır. Hemen bir L C devresi çizebilirsiniz. Ben çizmiyorum. Bir tane L C devremiz varmış arkadaşlar. Bu L C devresinin indüktansı yirmi milihenry, kondansatörün sığası ise sıfır nokta beş mikrofaradmış. Devredeki anlık akımın maksimum değeri sıfır virgül bir amper ise, herhangi bir andaki maksimum, zaten maksimum akım anlıktır, değil mi? O dersteki grafikleri hatırlayın. <clears throat> Akım bir an için maksimum olur, sonra azalır. Sıfır bir an için sıfır olur, sonra tekrar artar. Sonra maksimum olur, tekrar. Sürekli dolayısıyla akım değişiyor. Aynı şekilde kondansatör üzerindeki yük de bir anlık maksimumdur. Anahtar kapatılan andan itibaren azalmaya başlayacak. Sonra tekrar artacak, tekrar azalacak. Dolayısıyla o da şey olacak. Dolayısıyla akımın anlık değeriyle maksimum değeri dediği zaman anlık değerini kullanmasa bile biz akımın bir an, bir anlık olarak zaten maksimum olduğunu anlıyoruz. Kondansatörün uçları arasındaki maksimum potansiyel farkı bulunuz. Arkadaşlar kondansatörün uçları arasındaki maksimum potansiyel fark kondansatörün üzerindeki maksimum yükle şöyle ilişkilidir, değil mi? Dolayısıyla kondansatörün üzerindeki mak eğer kondansatörün plakası üzerinde maksimum yük birikirse bu maksimum yük kondansatör uçları arasındaki maksimum potansiyel farka sebep olacaktır. O da C çarpı <clears throat> e, delta V olacaktır. Dolayısıyla biz şimdi maksimum yükün ne olduğunu biliyor muyuz?
Ama maksimum akımın ne olduğunu biliyoruz, değil mi? Maksimum akım şuydu. Maksimum yükle arasındaki ilişki şuydu, hatırlayın. Maksimum devreden akan maksimum akım omega çarpı Q max idi. Omega da devrenin salınım frekansı olduğuna göre o zaman I max eşittir bir bölü karekök içerisinde L çarpı C çarpı Q max idi. O halde Q max dediğim şey aslında Q max dediğim şey aslında karekök L çarpı C çarpı I max'tır. İşte getirip bunu yerine şurada yerine koyarsak delta şeyi buluruz. Ee, kondansatörün uçları arasındaki maksimum potansiyel farkı bulabiliriz. Şurada karekök içerisinde L çarpı C çarpı I max. Bunu C'ye bölersek bu da eşittir delta V max olacaktır. İsterseniz C'yi karekök içine alırsanız C kare olarak girecek. Dolayısıyla burası karekök L bölü C çarpı I max şeklinde olur. O da kondansatörün uçları arasındaki maksimum potansiyel farktır. Şimdi değerlerini yerine koyalım. L yirmi milihenry, yirmi çarpı on üzeri eksi üç Henry, C sıfır nokta beş çarpı on üzeri eksi altı farad, I max da sıfır nokta bir amper. Toplam kombinasyon volt bize verecek. Ve bunun işlemi yaparsanız siz de yapın, yirmi volt olduğunu göreceksiniz arkadaşlar. Tamam. Peki ne kadar sorumuz var? Bir, iki, iki tane sorumuz kalmış. Çok güzel. Ben de yoruldum zaten. Şimdi son iki sorumuzu da çözelim ve dersi bitirelim. Şimdi bakın. Arkadaşlar yine bir tane L C devresi verilmiş. Bu sefer L C devreyi çizelim dilerseniz. Şöyle. Evet. Yandaki L C devresine L eşittir üç nokta üç Henry ve C ise sekiz yüz kırk pikofarad'tır. Kondansatör başlangıçta yüz beş mikrokulomluk bir yük taşımaktadır. Dolayısıyla T eşittir sıfır anında kondansatörün yükü yüz beş mikrokulomb. S anahtarı kapatılıyor. T eşittir iki milisaniye olduğunda için A.
Kondansatöre depolanan enerji nedir? B. Bobine depolanan enerji nedir? C. Devrenin toplam enerjisi nedir? Tamam. Bu kondansatör arkadaşlar S anahtarı kapatıldığı an T eşittir sıfır anında başlangıçta bu kondansatör üzerinde yüz beş mikrokulomluk bir yük miktarı var. Sonra anahtar kapatıldığı andan kronometre bastık. Sonra kondansatör boşalmaya başlayacak. Devreden akan, akan akım artmaya başlayacak. iki milisaniye olduğu zaman kondansatör ne kadar yük depolanır? Pardon, kondansatörde ne kadar enerji depolanır? iki milisaniye olduğu an bobinde ne kadar enerji vardır? iki milisaniye olduğu an toplam enerji ne var, nedir sistemde? Şimdi arkadaşlar biz herhangi bir T anında herhangi herhangi bir T anında bir kondansatöre depolanan enerjinin bir bölü iki C çarpı Q kare ile verildiğini biliyoruz. Eğer yük maksimumsa enerji de maksimum olur. Ama burada maksimum yük olduğu söylenmemiş. Herhangi bir anda T eşittir sıfır andaki yük miktarı. Dolayısıyla herhangi ancak herhangi bir T anında, yani şurası, daha doğrusu şöyle arkadaşlar, özür dilerim, tekrar ediyorum. T eşittir sıfır anında bu kadar yük varsa bu maksimum yüktür, değil mi? Yani başlangıçta kondansatörde ne kadar yük varsa kondansatörde bir miktar enerji depolanmıştır. O devrenin toplam maksimum enerjisidir. Değişmez artık. Maksimum yüktür çünkü. Peki şimdi arkadaşlar bu kadar, ancak zaman geçtikçe Q azalacak. Dolayısıyla bu herhangi bir T anındaki kondansatördeki enerji miktarıdır. Peki Q zamanla nasıl değişiyordu? Az önceki denklemde gösterdik ki Q eşittir Q max çarpı kosinüs omega t ile değişir. Omega bir bölü kare kök içerisinde L çarpı C idi. Dolayısıyla biz herhangi bir T anında kondansatörde depolanan enerjinin Q'nun karesi, dolayısıyla burası Q max'ın karesi bölü iki C çarpı cos kare omega t ile verildiğini biliyoruz. İşte bu istediğim andaki kondansatör depolanan enerji bulurum. iki milisaniye mi soruyor? T yerine iki milisaniye koyacağım. Ama önce omega'yı bulmam lazım. Dolayısıyla önce omega eşittir karekök içerisinde L çarpı C, birimi radyan bölü saniyedir. Unutmayın. Bu radyan bölü saniye.
Bunu şimdi değerli yerine yazalım ve hesaplayalım. L dediğimiz şey arkadaşlar üç nokta üç Henry, C de sıfır nokta beş mikrofarad, pardon sekiz yüz kırk mikrofarad, sekiz yüz kırk pikofarad çarpı on üzeri eksi on iki farad. Bu hepsi karekök içerisinde. Dolayısıyla bunu hesaplarsanız eğer omega'nın on sekiz nokta dokuz çarpı on üzeri üç radyan bölü saniye ya da sadece bir bölü saniye olduğunu bulursunuz. Bunu buldunuz mu? Tamam. Şimdi artık iki milisaniyede kondansatörün ne kadar enerji olduğunu hesaplayabiliriz arkadaşlar. T eşittir iki milisaniye. iki milisaniye. Ee, Q max'ı biliyoruz. T eşittir sıfır andaki yük miktarı yüz beş mikrokulom. yüz beş çarpı on, on üzeri eksi altı kulom bölü iki çarpı C sekiz yüz kırk pikofarad. sekiz yüz kırk çarpı on üzeri eksi on iki çarpı cos, ha bunun karesi olacak ama. Bunun karesi olacak değil mi? Maksimum yükün karesi bölü iki C çarpı cos kare kosinüs kare omega çarpı T. Omega on sekiz nokta dokuz çarpı on üzeri üç radyan bölü saniye çarpı T iki milisaniye. Yani iki çarpı on üzeri eksi üç saniye. Saniyeler gider. Burası radyan kalır. on üzeri eksi üç, on üzeri artı üç kalır. Dolayısıyla kosinüs, kos kare on üç, on sekiz nokta dokuzu hesaplayacağınız ancak hesaplayacaksınız. Ben burada hesap yaptım arkadaşlar. Eğer burayı hesaplarsanız burada bulmanız gereken değer şurası sadece on sekiz nokta dokuz olur. Bir adım sizin için daha gideyim. Kendi işlemlerinizi kontrol etmiş olursunuz. Burası altı nokta elli altı çıkıyor şu işlemin değeri. Çarpı kosinüs kare on sekiz nokta dokuz oluyor. Şimdi hesap makinenizi radyan konumuna getireceksiniz. Kosinüs on sekiz nokta dokuzun değerini bulacaksınız. Sonra onun karesini alacaksınız. Sonra altı nokta elli altı ile çarpacaksınız. Bulmanız gereken değer altı nokta elli dört joule olacak. Dolayısıyla iki milisaniye olduğu an kondansatöre depolanan enerji iki milijoule kadar. Peki, ha, bobine depolanan enerji bulunuz diyor.
Şimdi arkadaşlar herhangi bir T anında bobine depolanan enerji bir bölü iki L çarpı I kare. Bu da herhangi bir anda bobinden akan akım miktarı. Peki bobinde akan akım miktarı zamanla nasıl değişiyordu? I max çarpı sinüs omega t şeklinde değişiyordu. Dolayısıyla bobine depolanan enerji bir bölü iki L çarpı I max kare çarpı sin kare omega t olacak. Yine omega'nın on sekiz nokta dokuz çarpı on üzeri üç olduğunu biliyoruz. T de yine bir milisaniye, iki milisaniye olduğu için on sekiz nokta dokuz değil arkadaşlar. on sekiz nokta dokuz çarpı iki olacak. bir milisaniye mi iki milisaniye mi? T eşittir iki milisaniye. Onu bir milisaniye yapalım. Çünkü ben tüm hesaplarımı bir milisaniye göre yaptım. Dolayısıyla aslında bunu iki ile çarpı öyle hesaplayacaktık. Yanlış yaptık ama bir milisaniye olsun. Çünkü burada iki çarpanını unuttuk. Her neyse çok önemli değil. Siz iki milisaniye içinde yapın. Doğru cevap neyse oraya yazabilirsiniz. Ama e, ben buradaki de e, hesapları yaparken e, iki ile çarpmayı unutmuşum. bir milisaniye göre hesap yapmışım. Dolayısıyla bir milisaniye olsun. O halde arkadaşlar e, I max ise hatırla omega çarpı Q max idi. Dolayısıyla bunu da yaparsak eğer, bakın yerine koyarsak bir bölü iki çarpı L çarpı omega kare çarpı Q max kare ki I, I max olmuş oldu. Çarpı sin kare omega t olacak. Siz bunu yerine koyun arkadaşlar. Yine burası on sekiz nokta dokuz olacak. Sinüsünü alacaksınız radyan cinsinde iken sonra karesini alacaksınız. Q max'ın karesi omega'yı bulduk zaten on sekiz nokta dokuz on üzeri üç onun karesi. Sonra L çarpı sonra ikiye bölerseniz <laughs> bulmanız gerekenler sıfır nokta sıfır on altı joule. sıfır nokta sıfır on altı joule olacak. Peki devredeki toplam enerji nedir bir milisaniye için? Bu ikisinin toplamı. İster bir milisaniye olsun, ister iki milisaniye, ister üç milisaniye olsun. Toplam enerji her zaman bu iki enerjinin toplamıdır, değişmeyecektir. Onu aslında şöyle de gösterebiliriz arkadaşlar. Bakın bir devreden geçen toplam enerjinin şöyle olduğunu da gösterebiliriz. Bu, bu örnekte yeri gelmişken şunu da yazabiliriz. Mesela ben bakın. Şimdi toplam enerji neydi? Toplam enerji, herhangi bir yandaki toplam enerji soruyor. Bu kondansatöre depolanan topa, to, toplam enerji artı bobine depolanan toplam enerjidir. Herhangi bir yanda kondansatördeki toplam enerji Q kare bölü iki C artı bir bölü iki L çarpı I karedir. Peki Q zamanla nasıl değişiyor? Q max çarpı e, Q max çarpı cos omega t olduğu için karesini de alırsak Q max kare bölü iki C çarpı cos kare omega t artı bir bölü iki çarpı L, bu da I max çarpı sin omega t'ydi. Karesini alırsak I max kare çarpı sin kare omega t'ydi. Biz arkadaşlar derste şunu söylediğimi çok iyi hatırlıyorum. Q max kare bölü iki C eşittir bir bölü iki L çarpı I max karedir. Değil mi? Neden? Bu kondansatöre depolanan toplam enerji. Bu bobine depolanan toplam enerji. Eğer enerji dep eğer enerji korunuyorsa, kondans tüm enerji kondansatöre depolanmışsa bobinde hiç enerji yoktur. Sıfırdır. Tüm enerji bobine depolanmışsa ko ko kondansatörde hiç enerji yoktur, sıfırdır. Fakat bütün enerji kondansatörde, eğer kondansatörde hiç enerji yoksa o enerjinin hepsi nereye gitti? Bobine gitti. Dolayısıyla bunların maksimum değerleri birbirine eşittir. Çünkü enerji korunuyor, sistemi terk etmiyorlar. Dolayısıyla bunun yerine tamamen bunu yazabilirim. bir bölü iki L I max kare yerine bunu yazabilirim. Burada da aynı şey olduğu için aynı parantezine alırsak, dolayısıyla toplam enerji Q max kare bölü iki C çarpı cos kare omega t artı sin kare omega t olacak. O da bire eşittir zaten, değil mi? Dolayısıyla bir sistemdeki toplam enerji aynı zamanda Q max kare bölü iki C eşittir. Aynı zamanda bir bölü iki L çarpı I max kare eşittir. Herhangi bir andaki değeri de budur. Tamam mı arkadaşlar? Evet, ama toplam enerji ister böyle yazarsınız, ister sadece şuna eşittir dersiniz, Q max'ı biliyorsanız ya da I max'ı biliyorsanız sadece buna eşitleyebilirsiniz. Bu da böyle bir soruydu. Evet, şimdi son sorumuza geldik sevgili arkadaşlar. Evet. Son sorumuzda da evet yine bir aynı soru aslında ama yine neyse yine çözeyim ben. Çok da farklı bir soru değilmiş.
L eşittir sıfır nokta bir Henry, C eşittir bir mikrofarad. Şurası S anahtarı, A konumu, B konumu, R eşittir on ohm, epsilon eşittir on iki volt. Bunlar verilmiş. Yandaki devrede S anahtarı A konumunda uzun süre kalmaktadır. Daha sonra T eşittir sıfır anında anahtar B konumuna getiriliyor. Bu andan sonra L C devresinin frekansını, kondansatör üzerindeki maksimum yükü, T eşittir üç saniye anda devredeki toplam enerji bulunuz. Şimdi değerli arkadaşlar bakınız. Burada kondansatörün uzun süre A'da kalmasının sebebi kondansatörü doldurmak içindir. Dolayısıyla ilk başta kondansatör boşken mesela anahtar A konumuna getirildiği andan itibaren kondansatör yavaş yavaş dolmaya başlar. Belli bir süre sonra dolayısıyla o anda akan akım yavaş yavaş, o anda akan akım maksimumdur, R C devresi hatırlayın. Sonra akım yavaş yavaş azalmaya başlayacak. Kondansatör tamamen dolduğu zaman akım duracak. Tam o anda itibaren kondansatör full dolu, maksimum yük var. Anahtar B konumuna getirildi. Bir kere kondansatör ne zaman full dolar? Q max eşittir C çarpı epsilon olduğu zaman dolar. Dolayısıyla kondansatör dolduktan sonra Q max'ı hemen mesela hesaplayabiliriz. Anahtar daha A konumunda uzun süre bekledik. Kondansatör tamamen doldu. Dolayısıyla Q max eşittir C dediğimse bir mikrofarad, bir çarpı on üzeri eksi altı farad çarpı on iki volt. Dolayısıyla Q max eşittir aslında on iki mikrokulomb yazabiliriz. Tamam. Dolayısıyla uzun süre bekledikten sonra kondansatör maksimum olarak bu kadar oldu. Daha sonra anahtar B konumuna getirildi. Artık burası devre dışı. Artık devremiz bir L C devresi. O anda itibaren frekansını bulunuz. Çok kolay. bir bölü L çarpı C karekök içerisinde. A şıkkı bu. Dolayısıyla sıfır nokta bir Henry, C ise bir mikrofarad. Dolayısıyla burası on üzeri eksi dört olur. Frekansı dediği için bunu bir de bir bölü iki pi ile çarpacağız. Dolayısıyla beş yüz üç hertz olacak.
B şıkkı. Kondansatör üzerindeki maksimum yükü bulunuz. Maksimum yükü bulduk. on iki. Daha soruyu çözmeden maksimum yükün on iki mikrokulomb olması gerektiğini bulduk. Şimdi diyor ki T eşittir üç saniye anda devredeki toplam enerji bulunur. Şimdi arkadaşlar burada aslında bir şaşırtmaca gibi bir şey var. Devredeki toplam enerji, enerji kaybını ihmal ettiğimiz müddetçe değişmeyecektir. İster T eşittir üç saniyedeki değeri sorsun, ister T eşittir beş saniyedeki değeri sorsun, ister T eşittir on iki milisaniyedeki değeri sorsun, fark etmez. Devredeki toplam enerji bir bölü iki C çarpı Q max kare ya da bir bölü iki L çarpı I max kare. Eğer maksimum akımı biliyorsanız toplam enerji buradan hesaplayabilirsiniz. Maksimum yükü biliyorsanız toplam enerji buradan hesaplayabilirsiniz. Biz maksimum yükü bildiğimiz için toplam enerji buradan hesaplayalım. Maksimum yük miktarı on iki mikrokulomb'tu. Dolayısıyla on iki çarpı on üzeri eksi altı kulombun karesi bölü iki çarpı <clears throat> C'miz bir mikrofarad, bir çarpı on üzeri eksi altı farad. Dolayısıyla toplam enerji yetmiş iki mikrojül olacak. Tamam. Bu da yetmiş iki mikrojül dediğim gibi devredeki toplam enerjiydi. Böylece arkadaşlar R C dev-, L C devresini de bitirmiş olduk. Bir dahaki derste ben size R L C devresini çözmek istiyorum. Bir bobin, bir direnç ve bir kondansatör bağlandığı zaman böyle devrelere R C devresi diyoruz. Artık enerji R üzerinden sistemi terk ediyor, ısıya dönüşüyor. Enerji artık sabit değil, zamanla azalıyor. Bunu, e, devredeki enerjinin zamanla nasıl değiştiğini vesaire orada daha ayrıntılı bir şekilde denklemlerle göreceğiz. Hoşça kalınız.